Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Burası Yeni Mahallenin seti. Karşıları komple temizledim. Şimdi bunlar kaldı. Bunları temizliyorum. Böyle şu pis yere bakın. Temizlenen yere bakın. Bir de pis yere bakın. Aşağı Yeni Mahalle'ye kadar temizliyorum. Bunlara şey atılmamasını istiyorum. Veya çöp varili konmasını istiyorum.
Canını riske atıyor.
Ben 65 yaşındayım. Bu yaşta ben bu bayırları geziyorum şükür Allah'a. Temizlemek için. Vicdanım el vermiyor. Ben bu Kartaltepe'de oturuyorum. Bu pisliği görüyor musunuz? Ben topluyorum. Bunları komple temizliyorum. Çuval elimde bak. Bunu bir aydır yapıyorum bu işi. Bunları komple temizliyorum. Ben belediyemizin bir önlem almasını istiyorum. Ben bir vatandaş olarak vicdanımı sindiremiyorum. Buraları komple temizliyorum. Belediyenin bir el atmasını istiyorum. Temizlediğim yerlere bakabilirsiniz. Konteyner istiyorum. Bu bizim çevremiz pislenmesin. Benim vicdanım el vermiyor. Temizlik imanın yarısı.